Ulan sen süs köpeğisin. Senin neyine motor kovalamak ya? <laughs> Ya var ya. Servi altı. Bak görüyorsun değil mi? Beni kovalamıyor. <laughs> Demek ki <laughs> adamına göre muamele yapıyorlar bunlar. Ulan köpek bile biliyor kime saldıracağını ya. Ulan ilk defa <laughs> gördüm. Süs köpeğinin motor kovaladığını da ilk defa gördüm anasını satayım. Demek ki bu kalitesiz köpek. Bozuk bu. <laughs>